Herkese merhabalar. Egzotik Bahçem kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın. Bugünkü videomuzda sizlere patatesin çiçeğini göstermek istiyorum. Patates bitkisi bu şekilde çiçek açıyor. Güzel çiçekleri var. Şurada da diğer patateslerimiz var. Tabi sadece iki tanesi açıyor. Çünkü zaten normalde patates pek çiçek açan bir bitki değil. Yumrusundan üretildiği için pek çiçek açan bir bitki değil. Bizde de ilk defa çiçek açtı. Biz de ilk defa çiçeklerini görüyoruz. Sizlere de göstermek istedim. Bundan sonra, yani çiçek açtıktan sonra domates benzeri meyvelere dönüşüyor. Tabi büyük ihtimalle bu meyve tutmayacak. Ama o şekilde meyveler veriyor. Bu da çiçek açan bir tanesinden, ikisi de çiçek açıyor. Tabi o meyveler yenilemiyor, yani zehirliler. Şöyle. Ayrıca patatesin e, süs bitkisi olarak satılan türleri var diye de biliyorum. Yani çiçekleri için geliştirilen kültürleri var diye biliyorum. Bunlar da ektiğimiz diğer patatesler. Şöyle şu taraftan da göstereceğim. Biraz çiçek itibariyle diken domatesi de andırıyor. Şurada da yine sanırım bir dalı var. Dikenli domatesin de aşağı yukarı çiçek yapısı bu şekilde. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.